Evet, Yasin Usta ile birlikte klima dış üniteye elektrik hattı çekmeye devam ediyoruz. Şimdi Yasin Usta kroşe verecek bana.
Baba ama baba burada bir yanda ince ben vuracağım.
Tamam, oralara gelince sen vuracaksın.
Ama nasıl vuracağım bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de. Ver bakayım kroşe oğlum.
Ha? Diyor. Baba onu çarpmadan önce onu da vereyim.
Teşekkür ederim. Tamam.
Arada sarı böyle ipini de vereceğim.
Tamam oğlum benim. Böyle. Şimdi burayı böyle çakacağız değil mi? Yasin Usta şimdi elektrik hattını kontrol ediyor. Elektrik hangi kabloda var oğlum? Orada mı?
Aha bunu. Tam bunu.
Kontrol kalemi yanıyor mu? Bakayım. Evet, yanıyormuş.
Bunlar bir batak mı?
Ona da bakalım. Kontrol kalemiyle değdir yine. Evet. Onda elektrik yok. Yanmadı değil mi kontrol kalemi?
Dokunayım.
Tamam, dokunma, bırak. Şimdi bu elektrik hattına hangi kabloyu bağlıyorduk oğlum?
Su, bunu tabayım.
Kahverengi mi?
Aha.
Aferin benim akıllı oğluma. Kahverengi elektrik değil mi?
Aha.
Mavi ne oluyor? Mavi de elektrik olmayan kablo. Yani bunu bağlayacağız. Değil mi? Elektrik olmayan yeri.
Bunu ben bilmiyorum.
Kahverengiyi de
Ben onu buna.
ona bağlayacağız.
Bak buna bağlayacağız.
Evet, elektrik hattını bu.
Dokunmadığım için böyle yapayım.
Evet.
Bunu ben unuttum.
Bu da topraklama. Onu da sarı yeşil. Topraklama hattı varsa ona bağlayacağız. Yoksa
Toplattım hattı ne?
etrafı demir eşya olduğu zaman dışına elektrik sarmasın diye topraklama hattı çekiyoruz. Dışına elektrik sarmasın diye, anladın mı?
Ha, toplattı mı deniyordu?
Evet, topraklama deniyor. Yani
Baba şimdi mamını eğersim çarpayım değil mi su demir?
yok, bu demirde bir şey yok. Bu topraklama, yani bu sarı yeşil oluyor topraklama.
Hı.
Tamam mı?
Hı. Yani toplattığında sağ etiyor.
Bir tane topraklama elektrik, mesela demir eşyalar oluyor ya dışı.
Hı.
Tamam mı? Mesela bunda da vardı topraklama. Bunun dışına elektrik sardığı zaman, tamam mı? Sen ellediğin zaman, çarpıldığın zaman, çarpılırsa mesela direkt hemen sigortaya attırıyor, anladın mı? Topraklama. Dışına demir eşya olanlar olduğu zaman
Hı. Bak elektriği hemen, bak bu benim parmağım ya. Elektriğe dokundu. Toplattığımı hemen çalışıyor.
evet, aynen.
Burada elektrik, bu elektrik tapanıyor. Sonra bütün eşyada tapanmıyor, sadece elektrik tapanıyor.
Evet, aferin benim oğluma.
Hı.
Şimdi aferin.
Şimdi anladım.
Şimdi onu bağlayalım. Ben şimdi oradan sigortayı kapatayım. Tek hat geliyor zaten buraya. O yüzden buradan aldık.
Tamam sen onu kapatınca ben böyle bakacağım elektrik var mı diye.
16 amperlik var mı? Tamam oğlum benim. Ben kapatıp geleyim.
Susalım da. Bakayım ben de.
Evet, son rötuşları Yasin Usta yapıyor. Elektrik hattını bu hattan alıp çektik.
Yapıyor.
Şimdi burada kroşe çakıyor.
Sen şöyle alttan tutsan
Tuttum oğlum.
Biraz da aşağı eğil.
Arabanın yerine de birisi
Gayet öyle. Çekici dibinden tutma bak. Orada olmaz. Aşağıdan tut. Yamuk oluyor ama olmadı. Aşağı bak. Çekici biraz daha aşağıdan tut. Dipten tutma. Heh, gayet öyle. Aferin oğlum.
Daha yeni hastaneye gitmişler de
Gayet güzel. Çok iyi. Çok güzel. Bir kere daha vur. Tamam. Bunu da yapalım.
Ne?
Merhaba. Evet. Yap.
Buradan çıktım.
Tamam. Çekici bak dibinden tutma dedim.
Ha. Böyle mi?
Evet, biraz daha aşağıdan tut. Tamam.
Ah.
Tamam, devam et. Bir şey olmaz. Vur.
Ne?
Gayet güzel. Gayet güzel. Vur vur. Tamam vur. Bak dibinden tutma dedim. Bak 5 kere dedim.
Tamam tamam. Böyle mi?
Evet. Hı. Gayet güzel.
Ne?
Oğlum.
Ne?
Şu yukarıda yap. Heh. Vur bakayım. Dibinden yine tutma dedi.
Tamam.
Devam et. Heh.
Açacağım.
Bir daha. Oluyor. Bir daha. Tamam. Aferin. Çok güzel oldu. Şimdi şuraya yapalım. Tamam oldu bak. Oldu. Güzel oldu. Şimdi bunu bağlayacağız. Tamam mı?
Ne?
Yasin Usta. Al bakayım tornavidini. Yıldız tornavidini. Şimdi hangisini hangisine bağlıyorduk yavrucuğum?
Bunu neye boyadım?
Bunda ne vardı? Bu eksiydi değil mi bu? Elektrik olmayan hattı.
Bu evet.
Bu elektrikti değil mi? Elektriği o zaman hangisine bağlayalım?
Buna.
Bu nötr müdür?
Buna.
Faz. O değil oğlum. O üniteden gelen hat.
Ha.
Yani klimadan gelen, dış üniteye geçen hat. Şimdi buna bağlıyoruz. Bu elektrikti değil mi? Elektriği L'ye bağlıyoruz. Bak L. Gördün mü L? Lale'nin L'si. Buna bağlayacağız. Tamam mı?
Hı.
Sokalım hatta.
Şu.
Sokuyoruz.
Nasıl olsun?
Tamam. Evet. Sıkıştır bakayım yavrucuğum.
Nasıl?
Tornavidayla. Sağa doğru değil mi?
Böyle değil mi?
Evet. Aferin. Sıkı bastır. Gevşek olmasın. Gevşek olursa ark yapar. Orası yanar. Tamam. Şimdi bu neydi? Bu da eksiydi, tamam mı? Elektrik olmayan hat.
Yeah. Ada buna.
Bunu da buna bağlıyoruz.
Buna.
Aferin benim oğluma.
Nasıl?
Sok bakayım. Tamam. Sıkıştır bakayım yavrucuğum.
Bu da bu.
Evet, sağa doğru. Öbür elini de kullan.
Benim de
Tornavidayı böyle yamuk yumuk tutma yavrucuğum benim. Vidanın yönü ne tarafsa ona göre. O yönde tut. Heh, tamam öyle. Gayet öyle. Bastır. Bastır. Öbür elini de kullan, sıkı bastır. Hı. Tamam mı?
hayır.
Oldu. Şimdi ne yaptık? Elektrik buydu değil mi Yasin? L.
Ha.
Kahverengiydi. Mavi de neydi değil mi?
Ne? Ha?
Sarı yeşil de topraklamaydı. Bunu da buraya verdik değil mi? Yani ünitenin dışına bağladık değil mi?
Ne kapatacağız şimdi de.
Evet, onu da kapatacağız şimdi. Yani şu kapağını da kapat. Ters yavrucuğum. Öbür türlü. Evet. Böyle alttan yukarı sokuyor. Öyle. Aferin benim oğluma. Çalıştıralım. Klimamız çalıştı. Bağlantısına bakalım tekrardan. Oğlum oraları kurcalama yavrucuğum ya. Nasıl yaptık oğlum? Anlat bana. Elektrik hattımızı bu hattan aldık.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
16 amperlik sigorta tek buraya geliyordu. O yüzden buradan aldık böyle.
Hı.
Geldik kroşelerle sabitledik.
Buraya bağladı.
Evet, oradan deldik.
Ben de buradan göstereyim.
Buradan göstereyim. Tamam oğlum.
Diyorsun.
İttireyim bunu.
Hı.
Evet, nasıl göstereceğiz?
Şuradan da şurada yukarıya.
Buradan böyle geldik.
Şurada çaprazına.
Buradan aşağı geldik.
Evet de indirip de şimdi de dışarıdan göstereyim.
Gel şimdi dışarıdan gösterelim. Evet oğlum. Klimamız nerede oğlum? Burada mı?
Hı hı.
Ha, soğuk mu üflüyor şimdi? Tamam, çalıştır. Evet, dışarıyı göstereyim oğlum. Gelsin.
Amcam ya bunu.
Evet. Nasıl yaptık? Buradan deldik, böyle geldik.
Böyle.
Böyle geldik.
Buradan buradan da buraya bağladık.
Buradan geldik. Evet. Oldu değil mi?
Bir de diye ha.
Evet. Hadi gel. Buraya da hortumunu bağladık.
Ha.
Değil mi? Atık suyu oradan boşaltacaklar sonra. Hadi herkese bay bay yap.
Bye.